Çıtır çıtır kıymalı el açması börek tarifi. Malzemelerimiz 8 su bardağı un, 3 su bardağı kadar su, 2 yemek kaşığı tuz, 2 kilo kıyma, orta kıyılmış ceviz içimiz, karabiber, tuz, pul biber, sıvı yağ ve tereyağımız. Tuzumuzu ekledikten sonra unumuz kıvamı alana kadar yavaş yavaş suyumuzu ekleyerek hamurumuzu karıştırıyoruz. Daha sonra yoğurma işlemine geçiyoruz. Daha etkili yoğurmak için yerde yoğuruyorum. Kıvamını yakalamış olduğum hamuru 4 eşit parçaya bölüyorum ve büyük bezelere alıyorum. Hamurumuz biraz dinlendikten sonra tekrardan beze alıyoruz. Bu daha pürüzsüz bir hamur elde etmemizi sağlıyor. Dinlenmiş hamurlarımı tekrardan beze alıyorum. Dinlendirmiş olduğum hamurları merdane yardımıyla ufak derecede açıyorum. Eritilmiş tereyağı ve sıvı yağ ile hamurlarımı birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi diğer hamurlarımı da merdane yardımıyla açıyorum. Tereyağı ve sıvı yağ karışımımı ekliyorum. Tüm hamurlarımı açtıktan sonra streç film ile hamurlarımın üstünü kapatıyorum. Hamurlarımız dinlenirken iç harcını yani kıymamızı hazırlıyoruz. Zeytinyağımız, doğranmış soğanımız, karamelize olduktan sonra kıymamızı katıyoruz. Daha sonra baharatlarımız tuz, karabiber ve pul biberimizi ekliyoruz. Kıymamız kavrulduktan sonra ceviz içimizi ekliyoruz ve ocağımızı kapatıyoruz. Dinlenmiş olan hamurlarımızı teker teker elimizle açmaya başlıyoruz. Hamurumuz büyümeye başladıktan sonra kenarlarından çekiştirerek hamurumuzu açıyoruz. Hamurumuz ince ve kenarlarının yırtılmaya başladığından dolayı harcımızı ekledikten sonra sararken orta hatta geldiğimizde hafif çekiştirerek sarmaya devam ediyoruz.
Benim büyük beze alma sebebim bir tane açtığım hamurdan iki tane börek elde etmek. Gördüğünüz gibi ortasından keserek ikinci harcımı ekliyorum ve ikinci böreğimi sarıyorum. Bu işlemi tüm hamurlarımıza uyguladıktan sonra böreğimiz tamamlanmış oluyor. Fırına girmeden önce bir yumurta sarısını üzerine sürüyoruz. Daha sonra susamlarını ekliyoruz ve 180 derecede önceden ısıtılmış fırında 40 dakika boyunca pişirdiğimiz böreğimiz gördüğünüz gibi. Deneyecek olanlara afiyet olsun.